Bugün belki de alışılagelmişin dışında cevaplar vereceğiz, değil mi? Ya aşkın en e, en enteresan taraflarından birisi tabii kişiye özgü olması.
Hı hı.
Her aşkın biricik olması. Tabii genelliyoruz, söylüyoruz bir şekilde ama e, birçok faktör var tabii.
Tabii. Hı hı.
Biyolojik faktörler var. Anne babamız var. Çok yani gerçekten e, aslında arkaik bir duygu. E, o, ta anne babamızdan gelen.
Hı hı.
E, çocukluğumuz gerçekten önemli mi? Yani anne babamız önemli mi Bahar? Sen bu kısmına çok e, vurgu yapıyorsun.
Çok uğraştığım bir konu.
Evet, bu çok uğraştığım bir kısmı. Yani e, evet, belki biraz bundan bahsedebilir misin bize?
Muhakkak. Tabii tabii. Muhakkak. Ee, bütün ilişkilerde çocukluk yaşantılarımızın izlerini taşıyoruz ya. Aşk da bir ilişki biçimi.
Hı hı.
Dolayısıyla aşk ilişkisinde, sevda ilişkisinde de bu aşkı nasıl yaşadığımız, kimi seçtiğimiz, onunla nasıl bir yol aldığımız geçmişteki izlerimizden çok fazla etkileniyor. Geçmişi nasıl yaşadığımız, orada nasıl roller edindiğimiz, tekrardan seçeceğimiz insanlarda, aşık olacağımız kişide de öyle bir rol benimsememizi sağlıyor.
Ne?
İlk, ha,
Hı. Bu iş bitiyor mu yani? Çocuklukta mesela çocuklukta kurmuş olduğumuz, işte anne babayla ya da bakım veren kişilerle kurmuş olduğumuz ilişkinin niteliği gerçekten bütün ömür boyunca olan ilişkilerimizi belirliyor mu? Yani burada kendimize dair ya da özgür irademiz, bizim irademiz, kendimizin kattığı bir şeyler elbette, elbette var.
muhakkak var. Nerede var ama biliyor musun? Ee, biz geçmişten ne kadar etkilendiğimizin farkına varırsak eğer, bu konu üzerinde çalışırsak geçmişin kurbanı olmaktan vazgeçiyoruz. O kurban koltuğundan kalkıyoruz ve kendimizi yenilemeye başlıyoruz. Yeniden kendimize ait özgün bir birey, bir benlik geliştirmeye çalışıyoruz. Buna da erişkin olmak diyorum ben. Erişkin olmak, geçmişi tekrardan yazmak demek. Ama geçmişi temize çekerken de bir başka bireyi o rollerde kullanmamak, o rolü de bir başkasına yüklememek, kendi iyileşmemizi bir başkasından sağlamamak demek. Dolayısıyla e, biz hiçbir zaman için geçmişte anne baba ilişkilerimizde yaşadıklarımızdan ve kurduğumuz aşk ilişkisindeki o biçimden dolayı yargılanacak ve bununla ömür boyu devam edecek değiliz. Bu her zaman değiştirilebilir.
Hı hı.
Üzerinde çalışarak, anlayarak, çok büyük bir açık yüreklilikle bakarak, okuyarak ve değişime açık olarak, kontrolcülüğü elden bırakarak, tekrar tekrar sağlıklı ilişkilere koşarak, yani e, imkansız bir ilişki kurduysak eğer, imkansız ilişkiye meyillerimizi değiştirerek, mümkün ilişkilere meyillerimizi sağlayarak.
Mümkün, <laughs> senin kitabının ismi İmkansız İlişkilerden Mümkün İlişkilere, sevgili Bahar'ın kitabı. Evet, mümkün ilişkiler var. Bunu Bunu da tabii diyorsun ki çocukluk dönemindeki o aslında yaşantılarımızı bir kez daha belki gözden geçirmek, onları fark etmek çok önemli. Fark ettiğimizde ancak çözümlenebiliyor ve anlaşılabiliyor.
Muhakkak doğru okuduğumuzda, orada bize neler yapıldığına dair doğru bilgiler aldığımızda, incelediğimizde, araştırdığımızda, okuduğumuzda ve tekrardan seçimlerimizle ilgili düşündüğümüzde elbette ki mümkün bir yola düşebiliyoruz.
Doğru.
Travmalarımızı tekrarlamamayı öğreniyoruz çünkü. Orada geçmişte yaptığımız hataları, bize verilen rolleri, değersiz hissettiğimiz bir durum varsa, yetersizliğimiz varsa, özgüvensizliğimiz varsa bunları tekrardan bir başka ilişkinin içinde tekrarlamamayı öğreniyoruz. Bu da mümkün ilişkiye meyletmemize yol açıyor.
Değil mi? Evet.
Geçmişteki rollerimiz bu yüzden çok çok önemli. Orada ne yaşadığımız ve bize ne yaşatılan çok çok önemli.
Evet.
En özet şekliyle böyle tarif edebilirim.
Evet. Çocukluk yaşantıları önemli. Peki e, genetik yapımız, e, yani beynimizin işte e, yapısı da bu anlamda ne kadar önemli? Yani aramızdaki bireysel farklılıkları, aşk veya aşk biricik diyoruz ya, aşkı yaşama biçimimizi e, bizim e, fizyolojik özelliklerimiz belirliyor mu?
Ya genetik olarak yatkınlık göstergesidir genler. Gen ilham veren bir durum aslına bakarsanız.
Evet.
Bugünün dünyasında biz biz yani her şeyle ilişkilenen ama hiçbir şeyi sonunu getirmeyen bir yapıdan bahsediyoruz.
Her şeyi yordayabilecek bir durum olmadığını söylüyorsun.
Nihayetinde sizin genetik temelinizde insanlığın bütün kültürüne dair izler var. Evrenin oluşumundan bugüne kadar gelmiş izler var. Nasıl bir dinamizm olduğunu bilin. Ama bunları açığa çıkarması gereken bir yaşam oluşmalı. Eğer böyle bir yaşamın içerisindeyse insan bu dönüşümü sağlayabilir. Aksi takdirde o genetik yatkınlık aşka dair bir, çok belirlenmiş bir şey değil. Ve e, hocamın da çok güzel bahsettiği şekilde ilk bağlanma tipi çocuklarda e, uzun vadeli ilişkileri en çok etkileyen şeylerden biri.
Hı hı.
Belki hocam bunu eminim çok daha iyi anlatacaktır.
Hı hı.
O buradayken benim bahsetmeme hiç lüzum yok. O bağlanma tipinin ortaya çıkışının temel gerekçesi ebeveyn bakımı. E ne oldu şimdi genetik materyal?
Değil mi?
Hı hı.
Demek ki genetik materyali eksprese eden şey, evet, ortaya çıkaran şey sizin içine doğduğunuz çevre. Eğer bir müddet, şimdi burada hocama çok katılıyorum, çok güzel bir yeri vurguladı. Bence orayı tamamlayalım. Burası çok ihtiyaç olan bir konu, takdir edersiniz
Evet.
Tabii.
ki. Eğer sizin içinde bulunduğunuz çevre sizi kaçıngan yapıyorsa ya da kaygılı yapıyorsa ya da sağlıklı bir bağlanma tipi yapıyorsa ki bir uzmanın gözünde bunlar o kadar ayrı insanlar ki ilişkide.
Tabii, tabii.
O kadar farklı tutum ve davranışlar ya problem oluyor ya çözüme gidiyor. Bunların arasındaki entegrasyon farkları çocukluk çağında edinilmiş bu şey ergenliğin sonuna kadar devam edebilir. Ondan sonra insanların hayatlarının belli dönemlerinde yaşadıkları tecrübeler insanları ya update ediyor, yani ya hakikaten başka bir düzeye çıkarabiliyor. Bu farkındalık bazen bir ilişkiyi yaşamak için Daha güzel bir ortam yaratmak ya da daha iyi bir partnerle bunu yapmayı sağlarken bazen de, ki benim esas değinmeyi arzu ettiğim konu, aslında aşkın ikili ilişkiden, bağdan, bağlantıdan farklı bir şeye dönüşme ihtimalini keşfedebiliyor insan. Çünkü aşk baktığınızda karşı tarafla alakalı bir şey değil. Eğer karşı tarafla ilişkisini kuracaksa kişi, o zaman mutlak surette doğru partneri bulma zaruriyeti olabilir. Çünkü herkes için herkes doğru partner değil. O yüzden ben o kitaba çok katılıyorum. Ama eğer aşk artık dönüşecekse, aşkı Proust'un tanımında olduğu gibi, sen de not aldın onu, Proust'un tanımında olduğu gibi ki benim ana referansımdır.
<laughs> Evet, geleceğiz, geleceğiz.
Senden çıkan, karşıya giden, yansıyacak bir yüzey bulunca, parlak bir yüzey olacak tabii, sana parlak gelecek, geri sana dönen ama sana döndüğünde başını döndürürken senden çıktığını asla hatırlayamadığın şey aşk.
Ama <chuckles>
Öyle olunca tabii kaynağı sende bir şeyden bahsederken kaynağı sende, kontrolünü başkasına mı vereceğiz?
çok güzel bir tanım bu, evet.
Çünkü çocuklukta gelişim böyle. Çocuklukta senin kaynakların var, başkalarında kontrol var. Ebeveyn çocuk ilişkisi böyle. Ve çocuğun sürekli hayatı şöyle geçer. Farkındalık yaşayacak. O farkındalıkla işlevsellik yaşayacak, değil mi? O farkında. Ben bunu tutabiliyorum, çekebiliyorum ama her şeyi çekebilir miyim? Onu ebeveyni kontrol edecek. Bu kontrolcülüğün bizi sevk ettiği ikili ilişki aslına bakarsanız dönüşüp benim hayatla bağım olabilir. Tabii bunu bir partnerle yaşanabilir, bir iş dünyasında bir performans kaygısıyla yaşanabilir, doğada yaşanabilir, sürdürülebilirlikte yaşanabilir. O zaman insan aslına bakarsanız bütünün bir parçası olmaya aday olabilir. Aslında ilişkinin içerisine sıkıştırılabilecek bir şey değil aslına bakarsanız.
Yani aşk her zaman iki kişilik bir şey değildir. İnsan tek başına da aşkı yaşayabilir diyorsun.
Aşk ya iki kişilik olacak ya hepimizde olacak.
Hı hı. Hmm.
Arası yok. Ya hep beraber olacağız ya iki kişi olacağız. Ama normal hayatın başında o ikili ilişki tabii ki tutunmak için kurguladığımız o başlangıç safhasını insanoğlu atlatabilir süreç boyunca. Yaşadığı tecrübeler sayesinde edindiği içgörüyle. Ondan sonra kendi değerini onayan insan o duygunun kudretini de sahiplenmeyi öğrenebilir. Çünkü bu biraz da sorumluluk. Bir duygunun kudretini sahiplenmek için o sorumluluğu alıyor olmanız lazım. Sorumluluğu aldıktan sonra başka başka ekosistemlerle ilişki kurmanız çok daha verimli gibi gelmeye başlıyor zaten. O yüzden bugün dünyada bizim kadar aşkı konuşmuyor daha gelişmiş ülkeler. Niye?
Neden? Çünkü onu ikili ilişkilerin içerisinden çıkardılar ve ortaya saldılar. Düşünsenize, kocaman bir gücünüz var sizin. Her şeyi yapmaya yetecek. Bu düzeyde artık partneriniz olsa olsa bu yolculuğa eşlik eden arkadaşınız olabilir.
Hı.
Yani başka bir yolda tutulabilir. Hani biraz konuyu genişletelim, ayrı bir perspektiften de görelim diye.
Evet, tabii.
Ama ben ilişkiler içerisindeki ihtiyacın çok farkında olduğum için mutlaka onu hocam da buradayken o kıymetli bilgileri konuşalım.
Tabii, çok önemli.
Ben de e, karınca karaatince katkıda bulunayım. Ama ben de öte yandan da hani ona da hazırlanalım. Niye? Yarın uzaya gideceğiz. Kimse eşi için uzaya gitmez arkadaşlar. Partnerini bırakıp uzaya gitmeyle ilgili bir şeyler anlatıyor olmak lazım. Aşkla, <laughs> değil mi? Yani var ya hani uzay araştırmalarına başladık biliyorsunuz. Yakında uzaya gideceğiz. Yani geride bıraktıklarını değil, ileride göreceklerinin insanlık için, evren için katkısına bağlayacak duygunun adına da aşk diyor olmamız lazım. O aşkı da mutlaka paylaşalım isterim. Yani oradaki duygunun yoğunluğunda.
Belki de bu hakikaten çok güzel bir ayrım da ben buna hep şöyle bakıyorum. Aşkın o kadar sınırsız bir tanımı var ki, o
Tabii.
Tabii tabii tabii.
kadar fazla kategorizasyonu var ki. Dolayısıyla belki ana başlıklar halinde konuştuğumuz zaman anlam buluyor.
Tabii tabii.
Mesela bizim az önce anlattığımız durum romantik aşktı.
Tabii.
Yani romantik aşkın da yeri öyle bir yerde duruyor ki hayatımızda. Bence olağanüstü vazgeçilmez bir yerde. İnsan var olduğu ve e, yaratıldığından beri, var olduğundan beri aşk varsa eğer bu hakikaten uzayı değil başka her türlü meselenin üstesinden geldiğimiz zaman da var olacak bir sistem gibi geliyor
Şöyle bir
Ama şimdi Bahar,
bana.
ek yapayım ama.
şöyle bir şey aklıma geldi.
Şöyle bir, o zaman küçücük bir ek yapayım.
Ha, bu lütfen, lütfen.
Romantik aşkın başlangıcı bin yedi yüzler. Hani biz tarihte azıcık daha geriye gidince şeyi anlayamıyoruz ya, nasıl on tane eşi var? Hani anlayamıyoruz ya.
Hmm. Tabii o da, o da başka bir aşk biçimi yani aşk biçimi farklı ya zaten her yaşanışta.
Hani şey, hayır o, hayır şimdi öyle bir şey yok. Şey hani orada bir, yani aslında romantik aşk endüstriyel bir şey. O tarafını atlamayalım. Neden biliyor musun?
A, enteresan bu yorumun, enteresan.
Tabii. Yani çünkü çünkü bir kere doğada aşık olup sadakat duymak diye bir kavram yok. Bir tek insanoğlunun insanoğlunun son üç yüz yılda geliştirdiği bir şey bu.
Evet. Hayvanlar aleminde yok.
Tek eşlilik. Daha öncesinde yok. Dürtüsellik var, dürtüsel aşk var. Dürtüsel aşkın da amacı üremek. Üremekte de zaten düşünsenize çeşitlilikten yana bir doğadan bahsediyoruz. Bunu şunu diyemeyiz. Sen onunla eşleş, o da onunla eşleşsin. Doğada hiçbir karşılığı yok. Doğa çoklayarak göze alır. Sürdürülebilirliği de bu şekilde sağlar.
Peki ona aşk